Evet efendim, ben Leyla. Oya kanalıma hoş geldiniz. Bu oyalarımı size tanıtmak isterim. Bunları önce videolarını çekmiştim tek tek. Şimdi hep birlikte çekmek isterim. Bir daha göstermek için. Kaç tane. Kızların cehizi, hediye olarak gelinlerin sandığına, hamam takımına koyulur. Biz hanımlar hiç eli boş durmuyoruz. Ya el işi ya ev işi. Allah hepimize güzel günler nasip etsin. Evet arkadaşlar. İnşallah abone olursunuz, beğenirsiniz, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.